Hocam İran Cumhurbaşkanı Ruhani ilk Türkiye ziyaretini gerçekleştirecek inşallah. Kendisine bir bakan ordusu eşlik edecek. Suriye konusu ve Tahran'ın nükleer bakan ordusu.
Bakan ordusu mu?
Ya bak Allah
Ordu. Evet tamam, ordu kabul edelim.
İnşallah. Suriye konusu ve Tahran'ın nükleer programı görüşülecek. Aynı zamanda İran doğalgazının Avrupa'ya naklinin Türkiye üzerinden yapılması da planlanıyor. 6 adet işbirliği anlaşmasının imzalanması gündemde.
Onlar güzel.
Maşallah. İnşallah.
Onlar güzel. Ama sen Güneydoğu'dan petrolü geçirirsin. Adam ben burayı kontrolümü aldım der. E ne istiyorsun diyeceksin. Buradan geçen petrolün %50'sini bana vereceksin der adam.
Evet.
Bitti. Ne yapacaksın?
Evet.
Veyahut buraya kadar hemşerim der. Yani burada biz kullanacağız. Bundan gerisine de müsaade etmiyoruz der.
Evet.
Veyahut biz buradan Mersin'i de zaten almayı düşünüyorlar. Mersin'e de gidilemiyor şu an. Mersin'den buradan deniz yoluyla biz satacağız. Ne alakası var sizden dersen ne yapacaksın? İran'dan çekiniyor PKK. İran'da böyle kimlik kontrolü yapacaklar. <laughs> Ya güler millet buna ya.
Evet.
İnan, tahayyül edilemez. İran'da böyle arabanın yolunu kesecek adam kimlik kontrolü yapacak. O poşuyu moşuyu yedirirler adama. Ayakkabıları falan yedirirler yani. İranlı.
Evet.
Mahvederler ya. Buhar yaparlar yani. Ama Türkiye'de serbest. Adamlar istediği gibi yapıyor.
Çok rahat davranıyorlar hocam.
Tabii. Böyle kabadayılık yapacak. İran askerine ateş edecek. Orayı cehenneme çevirirler ya. Halaç pamuğu olur orası. Ya arazi haline getirirler. Ödü kopuyor PKK'nın İran'da. Aklının ucundan bile geçmez öyle kabadayılık yapmak. Ama Türkiye yapıyor. Türkiye bu hale gelmemesi lazım. Ya bu inanılır gibi değil ya. İran'dan it gibi titriyor PKK. İt gibi yani. İran en ufak bir anormalinizi görmeyeceğim diyor. Adam gibi oturacaksın oturduğunuz yerde diyor. Çakallık istemem. En ufak bir hareket istemem diyor. O dağlık bölgede onlar duruyorlar. Hır durursanız ellemem diyor. Ama en ufak bir itlik yaparsanız halaç pamuğuna çeviririm diyor. Onlar da diz çöküyorlar. Ama Türkiye'de her gün kabadayılık üstüne kabadayılık. Meydan okuma üstüne meydan okuma.